Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Öncelikle sesim ve burnum için şimdiden özür diliyorum çünkü burnum tıkandı. Burnum akıyor, aynı anda hep tıkanıyor. Böyle ikisini bir yerde yapmaya çalışıyor. Şimdi Need for Speed Unbound'dayız ve en son başladığımız başladığımız challenge ile beraber onu devam ettireceğiz. Bugünkü konu da tabii ki de jump üzerinde olacak. Jump üzerinde çok istek vardı. Hiç denemedim. Random bir şekilde de bu araçla girmiştim. Akşamı bu araçla çıkmış oldum. Para da aynı anda biriktirmeye devam ediyorum. Yani günü de boş geçirmemeye çalışıyorum. Uzun sürüyor yani. Bir saatin üstüne sürüyor. Her yarış yapmaya çalıştığınızda evet. Buraya dümdüz gireceğiz. Bu araç yeter ya. Kaç metre uçacağım hiç fikrim yok ama yeter. Bu sefer başaracağım. Tamam, oldu. Hadi. İşte bu. Bu kadar. Sonu biraz kötü oldu ama istenen hedefe ulaştık. İlki geldi. Çok zor değilmiş ama yani ilk de her defasında olmayacakmış gibi. Çünkü deneme yanılma var birazcık daha. Dur, bunu yaptık madem. Yakında bir tane daha varmış. Bunu görelim. Bu sefer S Plus aracındayım. Özellikle de McLaren'ı seçtim. Daha hafif. Bir de sıfır dört yüz metrede daha iyi hızlanıyor. sıfır iki saniye. Bir de kanadı var dedi. <laughs> Belki uçar. Şşt, şşt. Kaju dur. Dur, uçmaya çalışıyorum şu an. Şu an değil. Aa, burada. Aa, geçtik mi? Hiç beklemiyordum. Süper oldu o zaman ya. Buradan uçacağız. Ta aradan girmemiz gerekiyor. yetmiş metre. Hedef tabi daha farklıdır. Şşt, kemirme escape. Allah'tan oyunun escape tuşu boş. Bu çok kolay oldu. Ama hiç emin değildim. Güzel, long jump'ın biri daha geldi. <laughs> Long jump'lar göreceli olarak diğer yarışlara göre daha, diğer challenge'lara göre daha azınlıkta gibi geldi bana, bilmiyorum. Sayılar aynı değilmiş gibi geliyor. Dur burada, git. Git omuzda gez biraz. Git. Masamdan uzak dur. Bu hız yeter bence. Çok uzaklaşmaya gerek yok. Çünkü şehir içinde zaten ufak noktalarda genel zıplamalar. Ya iki yüz elli kilometreye erişseniz yetiyor gibi geldi bana. E olmadı bu.
Öbür challenge var diye mi olmadı? Ne oldu orada? Böyle. Hayır hayır geçmedim geçmedim. Sallama şimdi. Ha, şimdi oldu. Hoppa, bu kadar. Güzel. Az önce içinden geçtik, uzun sürdü. İptal etsek mi etmesek mi arasında kaldı herhalde. Dümdüz önümüzde. Benzinlik de var yakında. Full gaz benzinliğin içinden geçebilirim ama sonrası sürpriz olur. Dur orada, dur orada. Dur, gitme. Gitme, şunu zıplayayım, gitme. Dur lan, düşeceksin. Ah be abi. iki metre falan kaldı galiba sadece. Neredeyse üç yüzle zıplıyoruz artık, olsun sonunda ya. Sonunda. Lan gelsene sen de. Aa, in. İn, omuza geç. Oh be, şurada yakında bir tane daha vardı. Bakayım bunu tekte yapabilecek miyim? Nitro nitro nitro. Ah, orada çok sürttüm. Hadi. Oh be. Bu kadar. Zıplaması da eğlenceli. Bunu zaten hatırlıyorsunuzdur. Kaç kere uçtuk biz buradan ama erken mi açtım nitroyu acaba? Yetmeyecek çünkü. iki yüz elli kilometre ile uçuyorum ve oh, yetti. Oh, süper. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakalım bu yöntem olacak mı? Öbür taraftan çok giremedim. Buradan da çok iyi döndük diyemeyeceğim açık söylemek gerekirse ama ah be. Birazcık daha fazla hıza ihtiyaç var. Birazcık daha. Yeni bir yer deniyorum. Buradan daha çok hıza ulaşıyorum ama girebilir miyim virajda onu bilmiyorum. Ki giriyormuşum ya. En doğrusu bu yolmuş bak. Ana cadde üzerinden gelmekmiş be. Salak salak yerlerden geliyorum iki saattir. Burnout, burnout, burnout. Çabuk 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 çabuk. Bastık. Bunu da yakından geçtik. İkinci burnout'u da aldık. Güzel. Yapmak istediğim yaptım. Trafik de yok. Oo, mis gibi oldu valla. Tek. Tak. İyi uçurur bizi. Gel buraya.
Aa! Niye böyle oldu ya? Çok yamuk yumuk uçtuk. Deneme iki. Şurada zıplamasak çok daha iyi olacak da o zıplama bize çok vakit kaybettiriyor. Oo güzel. Zar zor yaptım ama yaptım. Umarım yeter. Hadi. Ah, yapma be. Daha ne kadar hızlanabilirim ki? Nitrom da kalmadı zaten. Tabela. Tabela. Tamam, daha iyi yolu buldum şimdi. Bayağı asfalttan gidiyorsunuz uzun uzun. Şuradan sağ, buradan göbekte ka- hayır hayır hayır. Lan istemediğim bir şey yapıyorsun. Şu arabaya dikkat. Burada araba var burada. Artık da olmazsan senin de. Yok abi, yüksek hız değil ya bunun olayı. Ben anladım bak. Şu hızla geleceksin. Dümdüz kaç kilometre lazım bize? Hop. <laughs> Olmadı yine. Bu sefer hiç hızlı değilim. Son deneyişim artık. Daha da yapmayacağım. Ya bunun saçma garip grup bir mantığı var. Gördüğünüz gibi hız değil. Önemli olan burada bir strateji. Yani çok hızlı olmanın önemi yok. Belli bir noktadan sonra hızlı olmanın önemi var gibi bir şey var. Yani arabayı olabildiğince böyle yukarıya zıplatacak. Ya da tam şeye gelirken mi hızlansam? Dur onu da deneyeyim. Yine daha kötü yaptık nasıl olduysa. Haydi bakayım. Uçuyoruz. Şükürler olsun. Haritada gözüküp de açmadığım sadece üç tane sprey var şu an bu spreyler arasında. Yani beş tane daha bulmam gerekiyor demek oluyor bu da. Artık onları da yapıyor olacağım. Sprey en basit olacak muhtemelen. Ayıcıkları saymadım ama ayıcıkların hepsi de açık değildir yine. O da aynı şekilde. Sprey için giderken bir tane daha jump gördüm. Yapabileceğim bir jump'ı bilmiyorum. doksan metre diyor. Hedef gayet basit gibi gözüküyor. Tabi doksanla başlıyor gerçi değil mi onlar? Hadi. Oh, gayet basitmiş. Bak buralarda hiç uğramadık. Ayıcık varmış burada. Güzel. Sprey de vardır kesin. Oo, ayıcıktan dört tane kalmış. Nitro yenileniyor zaten. O nitro olmasaymış yetmeyecekti yalnız ha. Araba dümdüz uçuyor çünkü. Burada bir tane daha ayıcık yok mudur acaba?
O zaman burada videoyu sonlandırayım dostlar. Burnum daha da kötü olmadan <laughs> artık bitireyim. Jump'ları yaptık. Bir dahaki bölümde yine e, speed trap olur e, ya da speed run olur. Hepsini bitirmeye çalışacağım hızlıca. Onların da ödüller var. Aynı anda işte ayıcıklarından pankardına, tabelasına yani. E, spreyden diğer toplanabilir bütün malzemeleri de toplamaya çalışıyorum. Aynı anda da para da biriktirmeye çalışıyorum yarışları yaparaktan. Boş geçmemeye çalışıyorum. Günü en başta boş geçtim ama artık değil. Geçmiyorum. Sadece gündüzler değil akşamları da yarışmaya çalışıyorum. Şu an gördüğünüz gibi potansiyel olarak bir milyon sekiz yüz bin dolar param var. Bu elimdeki aracı da satarsam nereden bakarsanız üç milyon civarında param oluyor. Geriye Bugatti için altı yüz bin dolar eksiğimiz kalıyor. altı yüz bin doları da artık böyle böyle biriktire biriktire bir şekilde tamamlayacağım. Yani bir sonraki bir iki üç bölüm sonra muhtemelen çok rahat, e, Bugatti görüyor olacağız. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Ben kaçar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.